Anıl ve Gözlükleri kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta FPS silah oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu oyun yorumlarda istek olarak gelmişti. Ben de çekeyim dedim. Şimdi benim 30 tane kilim var. Hadi. Şu an pompalımız var. Gel bakayım sen bir. Şunu yedik bunu. 31. Bunu da yedik. Şurada biri var. Şey yükleniyor. Ya ben Red Match 2'de 72 levelim. Bana meydan okuyoruz. Şöyle gelelim şuradan. Gel. Gel kardeşim. Aa, bunu kestim. Aha. Kestim tamam, kafasından. Kafasından. Bu arada kafasından veya göğsünden vurunca fark etmiyor bunda can olarak. Ya şöyle bir uçayım. Şunu kestim, kesemedim. Kardeşim birader gel. Şşt. Aa, mermi bitmiş göstermiyor ama ateş de etmiyor. Çok garip. Aa, ikili silah. Bunu sevdim. Tamam, sen gittin. Abi az önce öldüremedim. Abla 2 saniye bekle ya. Canımız doluyor ya. El insaf ya. Bu ne? Pompalı mı? Taramalı mı? Ben şöyle gideyim. Şşt. Pompalı. Ya bir dur yerinde, dur yerinde. 180 dolarım varmış. Mağazadan birkaç şey alırız. Sen ne millete vuruyorsun sen? Ha, sen ne millete vuruyorsun? Gel bakayım. Hoppa. Seni Allah arkadan bir... Ya ne vuruyorsun arkadan? Arkaladı beni. Tamam, aldık bunu. Yükle mermi. Bu haritayı ilk defa görüyorum. Deneme için girmiştim de bu haritayı görmemiştim. Şuradan gidelim. Şöyle şurada biri var. Aa, başkası öldürdü ya. Benim kilimi çaldı. Ya bir yerinde dur. Aa, ben mi öldürdüm onu? Tam fark edemedim. 38 kilim olmuş. Sen bir gel. 39. Sen de bir gel. 40. Ha, tamam. Vallahi adam sıkıntı sıkıntı. Silaha bak, adamdaki dev gibi bir silah var. Ve seni kestim. Sen de gel bakayım. Hoppa. Gel kardeşim gel ya. Aha tamam. Güzel. Ya abla arkana bak ya biraz ya. Şunu ve tamam, bunu da ben öldürdüm. Seni kestim. Sen de gel. 5 kişi ver. Tamam. Kaçma kaçma. Ya kaçtı ya. Şey serisi gitti. Ortaya adam serisi. Aa, bunu da kestim. Ben bir kaçayım şöyle. Zıpla zıpla. Aha. Bu arada 13 saniye kalmış round'un bitmesine. Yeni round gelecek. Ve yeni harita. Şunu bir keselim şöyle. Evade. Az önce de bunu kesmiştim. Sen de bir gel. Flora. Bu arada ikisine de vuruyorum. Ha, tamam bitti. Park. Rıhtım. Şu rıhtımda iyiyim ben ya. Rıhtım olsun.
6 kişi verdi o ya. Aa. Geldik buraya, bir ışınlandık. Böyle şuradan bir bakalım. Dolap diyor. Chat'i kapatalım. Dükkan 300 dolara sticker'ın. Skinler emote. Anladım. Yani biraz beklersek şuradan sticker alabiliriz. Ben biraz bekleyeyim, ben o sticker'dan alayım. Kaç adam mı öldürmem lazım? Öldüremedim. Yerinde dur. Ha. Şunu robot adam kaçma kaçma, arkandan ben geliyorum. Ecelin geliyor. Aha Soli. Bu arada 5 dolar geliyor adam kesme başına. Onu fark ettim dedim bir. Konuş artık. Evet. Aa. İşte daha arkanı dönmeden böyle keserler. 54 kilim oldu. Ne yapıyor bu? Ne yapıyorsun be? Aha. Tabii. Diye biri gitti. Şuradan tırmanalım. Şu üstteyiz. Şuraya bakalım. Şişt, gel. Ne yapıyor? Şişt, yerinde dursana ya 2 saniye. Ya orada adamı vuramıyorum. Adam arkadan geliyor bana vuruyor. Merhaba. Görüşürüz. Aa, bunu uçurdum. Seni de uçurdum. Bu beni uçuracak. Hadi son 2 kill. Son 2 kill. Ya adam beni kandırdı ya. Aşağı gitti. Ben de aşağı gittim adamı öldürmek için. Adam beni trolledi. Öyle iş mi olur? Aa, ya bana minicik tabanca niye veriyorsunuz? Ver sana şöyle kocaman bir tane silah. Nükleer atar. Fark etmez. Aa, yüksek vuruyor. Tek tek vuruyor ama güzel vuruyor yani. Ama bunu da kestim. Tam 300 dolarım oldu. Ben şöyle bir menü. Skinler, sticker'ın emoteler. Tamam, açıyorum o zaman bunu. Doge soğuk ve verdim gitti. Ne geliyor? Kilidi açıldı. Dalga. O ne? Dalga geçme mi? Dolap, sticker'ın dalga. Neremde yazıyor dalga diye? Öldürünce mi şey acaba? Öldüremedim ya. Ne vuruyorsun sen yukarıda? Gel bakayım sen bir. Gelme ya da şaka yaptım. Uçtum ya. Beyaz çıkıyor arkamdan da. Onu nereden seçiyoruz? Aha. Ha, silahımda böyle dalga var. Anladım. Fena gözükmüyor yani. Seni kestim. Ya takım olmuşlar. Ya Red Match 2'de ne güzel Q ile E ile tutunuyordun düşünce bile. Adam olmuyor burada. Bu ne? Ne silahı ya? Garip bir silah. Sağ tık da yok. Dürbün de yok bu silahların. Aha. Tabii. Adam iki silahı var. Beni bile öldüremiyor. Gel bakayım.
Arkana bak, arkana gitmeden önce. Aha, devi gitti. Devi gitti. Sıra sende. Sıra sende, gel bakayım. Hoppa, bunu da kestik. Tamam, güzel. Hop. O üstüme atladı. Aa, iki tane. Ya bir beklesenize ya. Mermi dolduruyor. Ya şeye bak, adam onu kovalamak için gitti, geldi beni öldürdü. Ben onu öldürdüm de. Merhaba robot adam. Gel bakayım. Ha, görüşürüz. Hop. Sen ne vuruyorsun ya? Kim var karşıda? Aa, o yukarıdan vuruyor. Ya. Şuradan bir gidelim. Şu bacon. Oha. Aa, birini öldürdüm. Hem de hiç farkında olmadan vuruyordum. Adam gitti. Bu arada 68 kilimiz olmuş. Güzel. Güzel haber. Gel bakayım. Gel bakayım, 69. Tamam. Tamam. Welcome. Adam beni nasıl aldı ya? Küçücük canı kalıyor. 5 canı kalıyor. Şurada beklesem. Biri gelir mi acaba? Ben de kafasına böyle vururum. Streak. Cash. Cash. Gelmedi. Gidelim. Aa, şurada birini gördüm. Aa, bu dürbünlü. Birader bir dursana ya yerinde. Dene yapacağız. Ya. Dene yapacağız diyorum, adam vuruyor hala ya. 70 kilimiz oldu bu arada. Gel oraya. Şşş. Yerinde dur, yerinde dur. Yerinde dur. Ölmedi mi adam ya? Adam öldü. Ya böyle iş... Ya, yanlışlıkla bastım ya, böyle iş mi olur? Doğur beni, geri doğur. Nerede? Seni kestim. Şunu. Aa, bir tane geldi. Ya öldürdü ya. 2 60. Bu arada 72 kilimiz olmuş. Güzel bu. Geldi. Önüne atladım adam. Bu arada çok iyi sniperlığım vardır. <laughs> Bunu kestik. Aa, bunu da kestik. Şu gel. Aa, bunu da kestim. Aa, bu adam da beni kesti. Alsın. 76 oldu. 100 gelir mi? Şuralara bakalım biz bir. 25 saniye. Seni böyle bir kestim. Şurada bir savaş var. Ben oradaki savaşa bir dahil. Yerinde dur. Ya bir yerinde dur ya. Ya bir yerinde dur ya. Ha böyle iş mi olur? Şşt. Arkana bak. Aha. Ya kaç şeyimiz var? 79. Tamam. Tepeye verdik herkes. Tepeye verdik.
Hadi. Dur dur dur. Aa, çift zıplama mı var? İki kere zıplıyor. Neyse hadi oyna oyna oyna. Oyna. Oyna artık. 5 dakika. Bu round. Lan 79, hadi 80 olsun. Nerede? Aha buldum. 82 kilim. Nereye gitti adam? Adam ışınlandı. Ya bir dursana yerinde ya. Bir geleyim seni bir. Aha adamı vurdum. Gel. Vuracak. Vurdum. 80 kilo oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Bay bay.